iki bin yirmi bir model on dokuz artı bir personel servisi aracımız. Araç ön kamera sistemi, kör nokta kamera sistemi, kayar basamak, sensörlü kapılar, üç noktalı emniyet kemerleri, e-belgeli hepsi, U S B girişi iki tane, üç yüz altmış derece kamera sistemi, aydınlatma sistemleri, klimalar. Aracımız son teknolojide, güvenlik en üst düzeyde, Avrupa standartlarına göre üretiyoruz. Bu bizim test aracımız. Gelip inceleyebilirsiniz. Aynı şekilde okul taşıtı da yapıyoruz. V I P dizaynlarımız var. Üst yapı araçlarımız var. Mesela bu da bizim müşteri teşhir aracımız. Transporter. Bu şu an yapım aşamasında hala.